Size çok bahsedemedim. Çünkü kalkar kalkmaz kahvaltı yaptım ve derse geçtim. Şu anda saatlerimiz 9.40 oldu. Benim önümde geometri notlarım var zaten. Buradan da hoca anlatıyor. Baştan başladık. Şimdi 10 dakikalık moladayız.
Bu arada sorularınızı falan bunları atmayacağım.
Biz bugün 4 Mevsim Akademi ile birlikte bir tyt kampına başladık. 8 haftalık bir kamp olacak. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız bu kampa katılanlarda benden gidenlerde hatta %15 indirim uygulanmıştı. Bu yüzden Instagram'dan beni takip etmiyorsanız kesinlikle takip edin. Böyle güzel şeylerden haberdar ettiğim bir ortam. YouTube'dan bu kadar kolay ulaşamıyorum sizlere. Yine Instagram'dan ayarlanan bir kamptı bu da. Bugün başladık kampımıza. Ders programımız var. Şöyle bir dakika göstereceğim size. Hafta içi bu şekilde derslerimiz oluyor. Normal okul gibi 40 dakika ders, 10 dakika teneffüs şeklinde. Şimdi bizim hatta geometri derslerimiz bitti. Türkçe'ye geçeceğiz. Saatlerimiz 10.30 oldu. Sabah 9'dan öğlen 1.50'ye 2'ye kadar derslerimiz devam ediyor. Ardından da soru çözümü saatlerimiz, etütlerimiz başlıyor. Birlikte soru çözümü yapıyoruz canlı olarak. Onun dışında hafta sonları da deneme çözüyoruz. Tyt denemesi. Bu şekilde bence gayet güzel olacak. Çok heyecanlıydım zaten bu kamp için. Geometriyle başladık. Doğru açıları bitirdik. Şimdi Türkçe ile devam edeceğiz. Türkçe'de Abdullah Hoca girecek dersimize. Bakalım nasıl olacak. Türkçeden sonra da kimya var. Kimya hocası da biliyorsunuzdur büyük ihtimalle benim hocamın kimya öğretmeni Görkem Hoca. Bayağı güzel, kadrosu da çok güzel bence. O yüzden mutluyum bayağı dediğim gibi. Kampa katılan da bir sürü arkadaşım var. O yüzden onlarla iletişimde olmak da beni çok mutlu edecek. Ay işte çok mutluyum dedim.
Şimdi Türkçe dersindeyiz. Türkçe dersinde isimler ve sıfatlar konusunu işledik. Evet, şimdi Türkçe dersimiz de bitti. Toplamda şu an 4 ders işledik. Şimdi kimya dersimiz var. Kimya dersimiz de Görkem Hoca'yla. O yüzden şu an aşırı heyecanlıyım.
Zorlanırsınız ama daha sonra alışmaya başlayacaksınız bu serüvene. Çünkü yazın ders çalışmak ilk başta alıştırmaya gerektiriyor.
Burada şu anda online kimya dersindeyiz. Dersimize haliyle kimyanın ilk konusu olan kimya bilimi konusuyla başladık.
Larla bağlanmış. Şöyle söyleyeyim sadece. Kovalent bağımızda ama bir süre durmasa bizimki hızlı alayım ne gitti. Hijyenin üzerinde alev görürsen bu yakıcı madde.
Görkem Hoca kalpli. Şimdi bizim bugünlük derslerimiz bitti. Şu anda çok mutluyum. Bayağı güzel geçti ve yani saatimiz şu anda 2 oldu ve biz toplamda 4 saat çalıştık. Saat 3'ten sonra da soru çözümü saatlerimiz olacak. Yani online olarak birlikte çalışacağız kamptakilerle. Bu şekilde bayağı verimli geçeceğini düşünüyorum. Böyle her gün ders çalışma günlükleri çekip size de göstermek istiyorum. Siz de inşallah beğenirsiniz. Yani bizim kitaplarımız gelmedi. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Benim hocam yayınlarının setleri gelecek elimize. Ayrıca size çok güzel bir haberim var. Bir sürü şey.com'la çok güzel bir link hazırlayacağız. Her hafta değişecek bu link. Ve size her hafta farklı farklı linkler oluşturup çok güzel linkler hazırlayacağım. Gerçekten bayağı güzel olacak. Bu videonun altına da koymaya çalışacağım linki. Eğer koyamazsam bir sonraki videoda veya Instagram'da bulabilirsiniz zaten. Çok güzel linkler hazırlayacağım dediğim gibi. Kitap, kırtasiye karışık olacak. Okuma kitabı her şey içinde olacak. O yüzden önerdiğim şeyleri de orada bulabileceksiniz. Ben de çok mutlu oldum bu açıdan. Şimdi saatlerimiz 2 oldu ve biz 4 saatlik çalışmamızı bitirmiş bulunuyoruz. Kimyada konu bitirdik. Bayağı kimyada güzel ilerledik Görkem Hoca'yla. Bu arada Görkem Hoca olduğu için gerçekten çok mutluyum. Çok seviyordum çünkü Görkem Hoca'yı zaten. Kitaplar gelince daha çok verimli geçeceğini düşünüyorum. Bugün Bu işlediklerimizi tekrar ettikten sonra biraz matematik ve geometri yok. Geometri çalışmayabilirim. Bilmiyorum ne yapacağımı. Şimdi ben biraz acıktım. Saatlerimiz 2 oldu. Sabah 8'de yemiştim. Bu şekilde biraz da aslında beslenme düzenimi de oturtmaya çalışacağım. Ve kampta Deniz de var. O yüzden mutluyum. Sizin tanıdığınız başka kim var? Instagram'dan biliyorsanız Nisu var. Onun dışında Başak Bayhan var. Onu bilmiyordum ben. Sonradan öğrendim. Neyse bu kadardı. O zaman daha sonra görüşürüz. Evet, şu anda üstümü değiştirip geldim. Aslında bu gömleği giyecektim. Sonra bunun kırmızıyla olmayacağını fark edip bunu da değiştirdim falan, öyle bir şeyler oldu. Neyse. Şimdi bizim etütümüz başladı. Birlikte çalışacağımız etüt. Ben ona gireceğim. Hepinize selamlar. Şu anda bizim etütümüz bir saattir devam ediyor ve ben şu anda ayrıldım etütten. Biraz durum bildirisi yapmak istedim çünkü. Buradan kimya bilimi konusunu bitirdim ben. Çöz Kazan Yayınları'nın kitabıydı. Bayağı da bir soru çözdüm aslında. Kendimden bu kadar beklemiyordum ama gerçekten güzel anladım ilk defa konuyu. Yani bu konuyu bayağıdır zaten dinliyorum, biliyorum ama asıl şu an oturduğunu hissettim. Gerçekten güzeldi. Şimdi bunları kontrol edeceğim. Neyse, toplamda bir 3-4 yanlışım çıktı. Evet, kimyanın ilk ünitesi bitmiş oldu. Çöz Kazan Yayınlarından çözdüm bu arada. Yine o kadar zor bir kitap değil bence. Güzeldi. İçinde böyle hafif hafif konu özetleri de var. Onları da gösterebilirim. Şu şekilde konuyu okuyorsunuz. Ardından testler oluyor. Bence bu olay bayağı iyi yani. En azından son bir kez buradan tekrar edebildim. Başka bir kitap açmama gerek kalmadı. 135 soru kimya çözmüşüz. Bence hem süre açısından bayağı iyi. Hem de bilmiyorum yani bayağıdır kimya çözmüyordum sonuçta. Kampın ilk günü bu şekilde gidiyor. İnşallah siz de beğeniyorsunuzdur. Benim çok hoşuma gidiyor şu anda. Şimdi ben buraları biraz düzenledim. Kitaplarımı şu aşağıya aldım. Daha dolu gözüküyordu. Buraya asla anlamadığım konu olan cümlenin ögelerinin notlarını astım. Ve ardından kimya hakkında bir özet çıkartmıştım. Post çektim, onu paylaştım. Şimdi buraları direkt böyle topluyorum. Şimdi paragraf çözeceğiz. Buradan paragraf kitabımı alıyorum hemen.
Şimdi gelen kargoları göstereceğim biraz size. Trendyol'dan alışveriş yapmıştım. Böyle 3 parça bir şey almıştım. Şu gördüğünüz pantolonu almıştım. Bunu biraz daha aşağıya doğru daraldığını düşünüyordum. En azından fotoğrafta öyleydi. Kemerindeki detay çok hoşuma gitmişti. Bu şekilde almıştım ama biraz paçalarını daraltmam gerekecek. Çünkü bilmiyorum, pek sevmiyorum böyle pantolonları. Onun üstüne de böyle bir tişört almıştım. Tişört çok hoşuma gitti. Zaten giyince de çok güzel oldu. Şu kollarını biraz daha uzun olması benim çok hoşuma gidiyor. Bu tişört de bayağı güzel, hoşuma gitti yani. Ardından mor bir tişört almıştım. Bu da bayağı uzun bir tişört. Bahsettiğim birsürüşey.com'dan gelen alışverişim vardı yine. Ders çalışma günlüğüm 9 videosu olması gerekiyor. Orada geometrimin gerçekten berbat olduğundan çok fazla bahsettim. Ve karekök geometri sıfırı bile çözemiyordum yani gerçekten. Ve birçok kişi de aslında geometri sıfırın o kadar sıfır olmadığını falan söylemişti. Ben de dedim ki bir de antrenmanlarla geometriye şans vereyim. İçini de şöyle gösterebilirim. Bugün buna başlayacağım zaten. En azından doğru açıdan bayağı ilerlemek istiyorum. Her gün kendime bir plan oluşturmam gerekiyor ki düzenli bir şekilde bitirebileyim. Bu arada birsürüşey.com'a da bakabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben buradan test çözüyorum. Paragraf. Evet, geldim tekrardan. Paragraf kitabımı kaldırdım. Ardından kendime bir Türkçe soru bankası aradım. Çünkü şuradaki gramatik kitabımdan ben sözcük türleri konusunu bitirmiştim, isimleri. O yüzden başka bir kitap lazımdı ve hani geçenlerde başladığım bu kitaptan ilerlemeyi düşünüyorum şu anda. Burada isimlerden ben bir iki test çözeceğim. Çok fazla çözmeyeceğim. Zaten ödevimiz sadece bir testti. Bu şekilde şimdi kitaplarımız olmadığı için başka kitaplardan çözüyoruz. Evet, şimdi bir test isimleri çözdüm ben. Şimdi direkt geometriye geçeceğim. Hemen şuradan işaretliyorum. Bugün toplamda 6 saate yakın çalıştık. Bence gayet iyi. Şimdi de biraz zevkli bir şekilde geometri çözeceğim. Herhalde bu kitapta da zorlanmam diye düşünüyorum. Şu açı bilgisi kısmından ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Zaten bugün bu kısmı işledik biz. O zaman haydi bismillah diyorum. Başlıyorum. Şöyle de bir motivasyon sözü koyalım, 2 tane. <laughs> Hello. Şimdi inanamayacağınız bir şey yaptım. Ben buradan birinci bölümü bitirdim. Toplamda 16 antrenman. 40 sayfa. Soru sayısını saymadığım için şu an böyle diyorum. Instagram'dan içini çok göstermemi istemişsiniz. O yüzden şöyle biraz konunun başından açacağım. Şöyle konuşurmuş gibi sohbet edercesine başta hafif konuyu anlatıyor. Zaten hani çok anlatacak bir şey yok burada. M kuralını gösteriyor. Ardından böyle sorular veriyor. Bunlar basit sorular bayağı yani. Hepsi birbirinin tekrarı olan sorular. Yani kalem kullanmadan bile çözebiliyorsunuz. Ardından bir tık zorlaştırıyor soruyu. Örnek olarak anlatıyor, çözümünü veriyor. Tabii ki kitabın tamamı çözümlü. Onlardan da şüpheniz olmasın. Genel bir testini göremedim ben. Genel testi yok. Sadece konuyla alakalı testleri var. Bu şekilde. Ben bugün birinci bölümü bitirdim. Şu açı bilgisi olan kısmı.
Şu anda 43. sayfadayım. Bilmiyorum, bence güzel yani, beğendim. Birinci kitabın içinde bunlar var bu arada. Şöyle göstereyim. Siz ekranı şu anda durdurup okursunuz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Merak etmişsiniz. Göstereceğim sadece. Bu arada birsürüsey.com'dan aldım kitabı ve size link bırakacağım diye bahsetmiştim. Linklediğim şeyleri daha uygun fiyata alabileceksiniz. O yüzden sizin için bayağı iyi olur diye düşündüm. Bu kitabı da koyacağım içine. Ben böyle bayağı eğlenceli şarkılar dinleyip takılıyorum. Saat 9 oldu zaten. Yapacağım şeyler bitti. Şimdi toplam kaç saat çalışmışım, neler yapmışım hesaplayıp günü kapatacağım. Bu bölümde toplamda 165 soru varmış. Çözüp bitirdim. Bayağı da soru sayım fazla oldu galiba bugün. Bakalım kaç olmuş. Evet efendim, kampımızın ilk günü bu şekildeydi. Bayağı verimliydi bence. Toplamda 334 soru çözüp 7 saat çalışma yapmışız. 4'ü derslerle geçmişti. Bayağı güzeldi ya, bilmiyorum. Bu arada kampa katılmak isteyenleriniz olacak büyük ihtimalle ama maalesef kampın süresi doldu. Yani katılım süresi doldu. Instagram'dan bugün paylaşımlarımdan dolayı bayağı katılmak isteyen olmuş ama biraz şaşırdım. Çünkü kampa başlamadan 2-3 kere duyurusunu yaptım. %15 indirim şansınız var falan dedim. Ama katılmak isteyen hani çok aşırı fazla olmamıştı. Kampı görünce maalesef biraz şey yaptınız. Şu anda saatlerimiz 9:10 geçiyor. Ben çalışmamı burada noktalıyorum. 7 saat benim için bayağı iyi. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve küçücük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Her gün böyle videolar çekmeye çalışacağım. Umarım eski düzenimize döneriz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.